Çalışma vizesinin sağladığı bir diğer imkan da Fransa'dan oturma izni alınabilmesi için kısa süreli bir dil kursuna katılım nedeniyle gidilecekse, dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere uzun zamandır benden istediğiniz Fransa'ya göç videomuzu çekiyoruz. Avrupa'ya göç eden Türklerin Almanya'dan sonra en çok tercih ettiği ülkelerin başında Fransa gelmektedir. Gerek insan hak ve hürriyetlerinin üst seviyede yaşanması, gerekse gelişmiş ekonomisiyle Fransa birçok kişi için oldukça cazip bir ülkedir. Fransa aynı zamanda Schengen vizesi sınırları içerisinde olup talep edildiğinde Schengen vizesi de vermektedir. Şimdi gelin dostlarım, Fransa'ya gitmek için gereken vize türlerinden bahsedelim. Birinci vize türümüz en çok merak edilen çalışma vizesi. Fransa'da çalışma izni alabilmek için çalışma vizesine başvurmuş ve vize almış olmanız gerekmektedir. Çalışma vizesinin sağladığı bir diğer imkan da oturum iznidir. Dostlarım bu vize doksan günden fazla Fransa'da kalmak isteyenler için geçerlidir. doksan günden kısa süreli olan durumlarda ise ticari vize verilmektedir. Bu vize genel olarak başlangıçta bir yıl süreyle verilir ve Fransa'da bulunan süre içerisinde kolaylıkla uzatılabilir. Bu vizeyi almak için en önemli etken istihdam edilecek işin kapsamını ve süresini belirten iş sözleşmesidir. Ayrıca Fransa ülkeye çalışmak için giriş yapacak kişilerden yapacağı işin kamu güvenliğine uygun olduğunu ispatlamasını isteyebilir. Bunun yanında elde edilecek gelirin kendisine ve beraberinde varsa ailesine kadar yetecek olmasını ister. Bu vizeyi alabilmeniz için işveren tarafından iş sözleşmesi Fransa Çalışma Bakanlığı'na gönderilir. Eğer yanınızda ailenizi de götürecekseniz işveren tarafından refakatçi prosedürünün de başlatılması gerekir. İş sözleşmeniz bakanlık tarafından onaylandıktan sonra Türkiye'deki Fransa konsolosluğuna gönderilir. Bu süreçten sonra vize için randevu verilerek konsolosluğa çağrılırsınız. Bir diğer yolumuz dostlar Fransa oturma izni. Fransa'dan oturma izni alınabilmesi için dediğim gibi doksan günden fazla süreli bir çalışma veya öğrenim vizesi almış olmanız gerekir. Fransa çalışma vizesi veya Fransa öğrenci vizesi alan kişiler Fransa'ya giriş yaptıktan sonra başvuruda bulunabilir. Fransa Göç ve Entegrasyon İdaresi'ne yapılan oturum izni başvurusu ile süreç başlar. Çalışma vizesi veya öğrenci vizesi alan kişilere çoğunlukla oturum izni de kolaylıkla verilmektedir. Fransa Göç ve Entegrasyon İdaresi'ne başvurduktan sonra vizeniz onaylanırsa oturum izniniz de onaylanmış demektir. Oturum izninizin bitmesine iki aydan fazla süre varken yerel emniyet müdürlüklerine başvurarak oturum izninizi uzatabilirsiniz. Ayrıca aile birleşimi maksadıyla da Fransa oturum izni vermektedir. Aile birleşimini oluşturan bireyler ise eşiniz, anneniz, babanız ve yirmi bir yaş altındaki bakmakla yükümlü olduğunuz çocuklarınızdır. Tüm bunların yanında dostlarım, eğer Fransız bir şirkete üç yüz bin euro yatırım yapan kişilere de Fransa oturum izni vermektedir. Ayrıca Fransa'da akraba veya arkadaşınız varsa bunu ziyaret etmek için de vize alabilirsiniz. Gelelim bir diğer yolumuza dostlarım, Fransa öğrenci vizesi. Fransa öğrenci vizesi doksan günden uzun ve doksan günden kısa olmak üzere iki çeşittir. Kısa süreli bir dil kursuna katılım nedeniyle gidilecekse doksan günden kısa olan vizeye başvurmak gerekir. doksan günden kısa süreli olan vize harcı elli eurodur. Gelelim dostlar Fransa ticari vizesine. Bu vize en fazla doksan gün süreli olarak verilir ve bu vize çeşidi davetiye ile alınabilir. Yalnızca iş görüşmeleri, Fuara katılım veya kongrelere katılma amacıyla yapılan seyahatler için Fransa ticari vizesi verilmektedir. Bir diğer yolumuz dostlarım hepinizin de bileceği gibi turistik vize. Fransa turistik olarak en çok tercih edilen ülkelerin başında gelir. Turistik amaçla kullanılan bu vize üç ay süreyle verilmektedir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere Fransa'ya hangi vize türleriyle gidebileceğinizi açıklamaya çalıştım. Eğer bu videonun daha detaylısını gelmesini istiyorsanız lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Dostlarım eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve açıklama kısmından Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Merak etmeyin dostlarım. O yurt dışına çıkılacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.